Gelen ilk bilgilere göre incelemelerin sonucunda herhangi bir siyasi içerik, bir dini içerik tespit edilmemiş. Almanya'da meydana gelen bu saldırıda sevgili seyirciler ve dinleyiciler, bunu bir kere daha belirtelim ve ve haberlerle devam edelim. İstanbul'da, İstanbul'da bir binanın ikinci katında yangın çıktı. Alevler yükseldi. Ayrıntılar haberimizde.
Binanın ikinci katı alev alev yandı, korku dolu anlar yaşandı. Yangın paniğinin adresi İstanbul Esenyurt.
Çok kötü, çok kötü.
Gece saatlerinde üç katlı bir binanın ikinci katından alevler yükseldi. Kısa sürede büyüyen alevler tüm daireyi sardı.
Su döksünler oradan.
Yangın sırasında yaşanan ufak çaplı patlama nedeniyle mahalleli büyük panik yaşadı. Binadakiler can havliyle kendini dışarı attı. İhbar üzerine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Geceyi aydınlatan alevler için ekipler dört bir koldan seferber oldu. İtfaiye ekipleri kısa sürede yangını kontrol altına alırken bir vatandaş vücudunun çeşitli yerlerinde oluşan yanıklar nedeniyle yaralandı. İlk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yangının çıktığı dairede büyük hasar oluştu.